Hı. Ver bakayım telefonunu.
Niye?
Ver, ver. İşte oldu. Kapattım. Artık kimse bizi rahatsız edemez. Ne dersiniz Nefise Hanım? Başlayalım mı? Ben fena acıktım.
Muzaffer biz zaten bir şeyler yemiştik. Şimdi bu saatte bir daha mı yiyeceğiz?
Bu akşam emrinize amadeyim efendim. Oh. Keşke bütün bunları daha önce yapsaymışız. Ne yapıyorsun? Bırak şunları.
Yani bunlar böyle kalmasın. Ben toplayayım bunları.
Kalsın. Sen sadece bana bakacaksın. Gel. Gel. Bu gece gözlerin sadece beni görecek. Tamam mı? Oh. Öyle seviyorum ki seni Nefise. Sen benim karanlığıma güneş gibi doğdun. Meğer senden önce ne kadar yalnızmışım ben, ne kadar mutsuzmuşum. Sen bana mutluluğu hatırlattın.
Aslında ben de dünyayı seninle görmeye başladım. Yani güzel olan ne varsa senin sayende gördüm. Ama
Ama
bir yanım, bir yanım buruk Muzaffer yani. Elimde değil.
yine aynı konu öyle mi?
Aklımdan hiç çıkmıyor. Yani suçsuz yere hapse girecek olmasına çok üzülüyorum. O daha küçücük bir çocuk.
Ben sana üzülmeyeceksin demedim mi?
Muzaffer, galiba artık az çok seni tanıyorum ben. Yani kocaman ve çok güzel bir kalbin var. Yüksek duvarların da var. Biliyorum. Ama o yüksek duvarların arkasında çok kocaman, çok güzel bir bahçe var. Ve Ve herkes için orada yerin var, onu da biliyorum. Yani suçsuz yere hapse girecek bir çocuğa eminim sen de çok üzülürsün. Gerçekten suçsuz yere hapse girecek olmasına benden daha çok üzüleceğine eminim ben. Biliyorum bunu.
Nefise, ben o çocuğu aklından çıkar diye seni buralara kadar getirdim ama senin düşündüğün tek şey o, değil mi? Öyle mi?
Çünkü
Dur, dur. Benim yaşadığım acıları sen yaşamış olsaydın bu kadar kolay emin olabilir miydin? Kendini benim yerime koy. Hı? Ya. Bu konuyu kapatalım artık. Tamam peki, eğer masumsa nasılsa ortaya çıkacaktır. Biz artık kendi ailemizle, kendi geleceğimizle ilgilenelim biraz. Lütfen. Hadi gel bakayım, sarıl bana. Sarıl. Hı, şöyle. Hı. Küçük bir çocuk gibi senin sevgine, senin şefkatine ihtiyacım var.
bir gün gerçekleri öğrenince de böyle sarılacak mısın bana? Böyle sevecek misin beni Muzaffer?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.